Ha, geldim yine buradayım. Ha, çocuklar nasılsınız? Ben bomba gibiyim. Harikayım. Sizleri çok özledim. Çok seviyorum sizleri. Ama bir şey söyleyeyim mi size? Laf aramızda şu Barış var ya, Barış'ı hiç sevmiyorum. O yüzden benim oyunlarımı hiçbir zaman başaramayacak ve hep benim şurada gördüğünüz lamba var ya lamba, onun içinde kalacak. <laughs> Bugün de çok güzel oyunlarım var size. Hmm, önce göstereyim mi oyunumu? Bak göstereyim. Hazır mısınız? Şimşeklerle beraber. Ellerime bakın, ellerime. Allah Allah. Bir daha deneyeyim. Lamcin gücü, lamcin gücü, lamcin gücü. Aa. Ah. Çocuklar, elimde bir sıkıntı var herhalde. Ha, çalışmıyor. Bu çalışmıyor. Çalışsana. Çalışmıyor. Çalışmıyor. Ya, o zaman ben bunu yakın zamanda bizim bir İsmail abi var motorcu, ona götüreyim de bir baksın. <laughs> Bir daha deneyeyim, belki olur. Ah işte. <laughs> Gördünüz mü? Yine gücüm yerinde. Şurada şimdi size göstereceğim Barış. Bakın Barış'a bakın. Kaçak var herhalde çocuklar solda. Gıdıklıyor. Tık tık. Aa, tuttum onu. İşte. Barış'a bakın, Barış'a nasıl da sinir bozucu. Burada da ona yapacağım oyun var ya, onu göstereceğim şimdi. İyi bakın. Aa, bu gücüm, bu kolum daha kuvvetli. Çocuklar, şimdi e, birazdan Barış abiniz gelecek. Bu gösterdiğim oyunu yapmaya çalışacak, tamam mı? Ama yapamayacak ve her zaman bu lambanın içinde kalacak. Şimdi benim biraz kaybolmam lazım. Biraz kaybolayım geleyim, tamam mı? Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Ben Barış abiniz. Yine sizinleyim. Siz bakayım, duyayım. Çok güzel, sesleriniz bomba gibi geliyor. Hazır mısınız? Bugünkü görevi de inşallah yerine getireceğim. Hmm, bakalım hayırlısı. Benim bu lambadan çıkmam şart. Lamcine göstereceğim ben.
Ha, bugün yine bize bazı görevler için bazı objeler vermiş. Yine renkli kalemlerimiz var. Burada yine böyle renk renk kumaşlarımız var biliyorsunuz. Bir tane makasımız. Tutkalımız. Aa, bugün bir tane farklı bir obje var. Aa, biraz şeye benziyor değil mi? Bu hani bu bateriler vardır davul çalmak için. Baget denir. Böyle. Aha, ritim bile yapabiliriz bakalım. Siz de evde deneyebilirsiniz. Şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Bakın çocuklar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. <clears throat> Konumuza dönelim değil mi? Ama elinizde evde böyle ritim atabilirsiniz bununla beraber. Çok da eğlenceli olur. Ha, şimdi çocuklar biraz düşünelim. Ha, düşünelim, düşünelim, düşünelim. Ha, buldum. Çocuklar. Hmm, Lamcin bize bu bageti verdiyse demek ki benden davul yapmamı falan istiyor olabilir. Hmm, ama <laughs> Barış abiniz bu tuzağa düşer mi? Sizce? Düşmez değil mi? <laughs> Ben sana gösteririm Lamcin. Hmm. Bence bundan bir kelebek yapmalıyım. Ne dersiniz? Olur değil mi? Bence harika bir kelebek olacak. Böyle uçurabiliriz. Ha, sen görürsün Lamcin. Ben de bu lambadan kurtulmazsam benim adım da Barış. O, Barış olsun. Barış zaten adım. Barış olsun. Benim adım ne olsun çocuklar? Barış mı olsun başka bir şey mi? Barış olsun. Bundan sonra da adım Barış. Her zaman Barış. Sen görürsün. Ha, çocuklar hangisini seçsek hangisini seçsek? Ah, buldum. Şu mor güzel değil mi? Nasıl? Bence harika. Bu mordan. Ee, önce yine şöyle yapalım çocuklar. Katlayalım kumaşımızı. Şöyle. Makasımızı aldık. Makasımızla beraber şöyle iyi bakın çocuklar. Şöyle geniş bir şekilde kumaşımızı böyle kesiyoruz. Kestik, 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 kestik. Sonra buradan küçük bir yine bir daire çizerek ondan sonra şöyle küçük bir çıkıntı yaptık. Aynı şekilde daha küçük. Küçük bir tepe gibi düşünün, tamam mı bunu? Sonra tekrar buradan aldık. Yine kocaman bir daire şeklinde, daire çizer gibi şöyle yaparak Buradan döndürerek makasımızı kesiyoruz. Evet, kestik. Şu parçamız burada kalsın. Aha! Çok güzel değil mi? Güzel bir kelebek yapacağız. Şimdi. Aa, ama çocuklar bunun e, kelebeğin başıyla e, kuyruk kısmını bizim belli etmemiz lazım. O zaman şöyle yapacağız. Yine çevirdik. Şu şekilde ikiye katladık. Tamam mı çocuklar? O zaman şuradan biraz daha şöyle derin bir şekilde kumaşımızı kestik. Evet. Şimdi gayet güzel oldu. Şöyle, şu şekilde çocuklar. Evet çocuklar. Kelebeğimizin ana hatları hazır, tamam mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Gövdesini yapacağız. Şöyle uzun ince bir kumaş keseceğiz ve kelebeğimizin baş ve kuyruk kısmı oluşmuş olacak, tamam mı? Bakın, bakın şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bunun için belli olması için, daha güzel görünmesi için beyaz kumaşımızı kullanacağız. Evet. Kelebeğimizi şöyle koyduk. Ve bundan ince ve uzun şu şekilde bakın göstereyim çocuklar. Bu tam buna göre, gördünüz mü? Harika. İnce uzun bir parça keseceğiz. Şöyle. Bu kalınlık iyi. Kesiyoruz. Evet. Buradan böyle kesmeye devam ettik. Evet, bitti. Evet, harika. Bunu da kestikten sonra evet, şu şekilde harika. Hatta şu baş kısmını biraz ovalde kesebilirsiniz. Şu şekilde çocuklar. Şu şekilde olabilir. Bakın, gördünüz mü? Bence çok güzel olacak. Sen görürsün Lamcin. Ben de bu lambadan kurtulmazsam adım Barış değil. Bunu şimdi yapıştırıyoruz bunu aynı şekilde. Bakın tutkalımız vardı, hatırlıyorsunuz. Şöyle tutkalımızı, tutkalımızı bu şekilde her yerine sürüyoruz çocuklar. Sürdük, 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 sürdük. Evet. Sürdükten sonra ters çevirdik. Ve kelebeğimizin ortasına şu şekilde yapıştırıyoruz. Evet, yapıştırıyoruz bu şekilde. Evet, kelebeğimizin gördüğünüz gibi çocuklar kanatları, bakın bunlar kanatları. Bu baş kısmı, bu da kuyruk kısmı ve gövdesi. Harika. Bence çok güzel bir kelebek olacak diye düşünüyorum ve hissediyorum. Şimdi çocuklar, bunun neresini yapalım? Kelebeğin en önemli yerlerinden bir tanesi neresi sizce?
<laughs> Antenleri değil mi? Kelebekler bu antenleriyle uçar. Antenler birer televizyon vericisi gibi düşünün çocuklar. Onlarla yönünü bulur. Tamam mı? Anlaştık mı? Antenleri çok önemli. Şimdi o zaman küçük parçayla hangi renk yapalım sizce? Hangi renk olsun? Aa, buldum çocuklar. Turuncu harika olur. Turuncuyla bunun antenlerini yapalım, tamam mı? O zaman ince ince keselim. Antenleri de şuradan şöyle tam başı kısmından çıksın, tamam mı? İki tane buraya, iki tane de buraya anten yapacağız. Evet. Uzunca bir anten yapacağız çocuklar. Şöyle biraz daha ince olacak. Buradan başlıyoruz kesmeye kumaşımızı. Kesiyoruz, kesiyoruz. Evet. Şunu da unutmayın çocuklar. Siz bu evde bu kelebeği veya bu tarz şeyleri yaparken karton kullanabilirsiniz. Biz kumaş kullandık. Size kalmış, tamam mı? Şöyle bunu da ikiye böldükten sonra bunu da böyle kestik. Bu şekilde kelebeğimizin antenlerini de şöyle koymuş olduk. Oluyor değil mi? Olacak çocuklar. Şimdi bunları da aynı şekilde tutkalımızla şöyle sürelim. Sürdük. Evet. Sürdükten sonra birini böyle yapıştırıyoruz bu şekilde. Biraz bastırın ki dediğim gibi iyi yapışsın, tamam mı çocuklar? Evet. Evet. İkinci antenimizi de aldık. Bunu da tutkalını <clears throat> buraya sürüyoruz. Şu şekilde. Evet, sürdükten sonra şöyle yaptıktan sonra bunu da buraya yapıştırıyoruz. Evet. Kelebeğimizin anteni de oldu. Çok da güzel oluyor kelebeğimiz. Şimdi dilerseniz şöyle yapalım. Kelebeğimize böyle küçük küçük benekler yapalım mı? Böyle benekli bir kelebek olsun, olur mu? Tamam. O zaman şöyle yapalım. Mavi kumaşımızdan şöyle iki tane benek yapalım. Önce buradan, bakın şuradan Şu şekilde biraz büyük bir parça. Yani şöyle düşünün çocuklar. Buraya şöyle sığacak şekilde, çok da büyük olmayacak şekilde, buraya olacak şekilde iki tane büyük benek yapacağız. Yani iki tane daire keseceğiz. Tamam mı? Kumaşımızı buradan kestik. Evet. Kestikten sonra bu kumaşımızı buraya koyduk. Yine aynı şekilde yaptığımız gibi şöyle ikiye katladık kumaşımızı. Tamam mı çocuklar? Kelebeğimiz böyle dursun. Evet. Yine bundan şöyle yaptıktan sonra aynı şekilde şöyle daire çizerek, bildiğiniz daire çizerek gezegenler gibi düşünün. Veya güneş gibi düşünün. Güneş gibi bir daire çizin. Böyle. Evet. Ama eminim siz benden daha iyi kesiyorsunuzdur. Evet. Şu şekilde. Aha! İki tane beneğimiz hazır. Kocaman, gördünüz mü çocuklar? Harika oldu. Bir taşta iki kuş. Nasıl? Şimdi birini buraya yapıştıracağız. Birini de buraya. Oo, çok güzel bir benekli bir kelebek oldu bu. Evet. Şimdi bunları yapıştırma vakti. Yine aynı şekilde aldık. Tutkalımızı buraya böyle sürüyoruz. Bunu biraz bol sürebilirsiniz çocuklar. Şöyle. Tam ortaya yapın ki benekler biraz daha güzel gözüksün. Olur mu? Tamam. Şöyle yaptık. Bunu da çevirdik. Bu şekilde beneğimizin birini bastırarak yapıştırdık. Harika. Aynı işlemi öbür beneğimize de yapıyoruz. Bu şekilde tutkalımızı ortaya sürdük. Evet. Bunu da böyle çevirdikten sonra aynı yere yapıştırdık. Evet. Biraz da ortaya bastırın çocuklar. İyi yapışsın. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Harika oluyor bence. Şimdi dediğimiz gibi ne yapacaktık? İki tane buraya, iki tane de buraya küçük küçük benekler yapalım, tamam mı? Çok çok şirin, çok tatlı bir kelebeğimiz olsun. Hatta e, size şöyle bir şey soracağım. Kelebeğimizi bitirdikten sonra buna bir isim düşünelim, olur mu? Siz de evde düşünün. Siz de düşünün, ben de düşüneyim. Güzel bir de isim koyalım buna. Olur mu? Tamam. Haydi bakalım. O zaman farklı bir renk olarak burada pembe kumaşımız var. Şöyle yapalım çocuklar. Dediğim gibi bu kestiğiniz küçük parçaları, kumaşları atmayın. Evde belki başka bir şey de yapmak isterseniz bu küçük kumaşlarla değerlendirip farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Tamam mı? Neden? Çünkü israf etmiyoruz. Ne yapmıyoruz? Hiçbir parçayı israf etmiyoruz. Tamam mı? Aferin size. Şimdi şöyle yapalım. Kelebeğimizi şöyle Şu şekilde yapalım. Biraz uzun kesiyoruz çocuklar. Evet, çok uzun değil. Evet. Şu şekilde yine iki tane daire yapacak şekilde. Evet, biraz zor olacak kesmesi ama yapacağız yine de çocuklar. Zor olsun biraz, değil mi? Evet. Bu şekilde kestik. Kestik. Aha, gördünüz mü? İki tane küçük benek. İkisini buraya koyacağız. Bu şekilde yapıştıracağız. O zaman hangi renk kullanmadık? Hangi renk? Siyah da kullanabiliriz isterseniz. Hadi bu iki beneği de siyahtan yapalım. Ne dersiniz? Bence güzel olur. Şu şekilde onu da çocuklar böyle keselim. Yine dediğim gibi çok uzun olmayacak şekilde. Onun ölçütünü siz yapın çocuklar. Kafanıza göre kesebilirsiniz. Şöyle yaptıktan sonra evet. Aynı şekilde yine böyle daire çizerek kesiyoruz beneğimizi. Evet. Şu şekilde. İşte iki tane daha beneğimiz oldu. Onları da şöyle yapıştırabiliriz daha doğrusu. Kelebeğimize böyle güzel dokunuşlar yapalım ki. Evet. Aa, çok güzel bir kelebek olacak bu. Bunları da aynı şekilde çocuklar yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Hızlı bir şekilde şöyle yapıştıralım. Bunu da yapıştırdık şöyle. Bunu da yapıştırdık. Tam ortalarına çocuklar, unutmayın, tamam mı? Daha estetik, daha güzel gözükmesi için ortaya tutkal yapın. Evet. Evet. Kelebeğimiz bitmek üzere. Evet çocuklar, küçük beneklerimizi de yaptık. Harika oldu. Bence çok güzel bir kelebek oldu. Hatta bir şey söyleyeyim mi size? Lamcinin istediğinden daha güzel bir kelebek yaptım. <laughs> Onunla artık burada işimiz bitti. Bir daha hiç görüşmeyeceğim onunla. Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bagetle ne yapacaktık? Evet. Alta bunu yapıştıracağız. Şu şekilde gösteriyorum çocuklar. Siz de böyle evde yapın, tamam mı? Çevirdik kelebeğimizi. Evet. Şu kısma bagetimizi şu gövdenin baş kısmı ve kuyruğunun geçtiği yere şu bant yardımıyla yapıştırıyoruz. Şöyle uzunca bir bant çıkarın. Şöyle makas yardımıyla bantı ucundan keserek aldıktan sonra şurayı da keselim.
Bir parça kesip alabilirsiniz. Sonra şu bantı çocuklar, buraya dikkat. Şu şekilde iyice şuraya bastırarak, bu köşe kısımlarına bastırarak bantımızı şöyle sabitleyerek iyice bastırın çocuklar. İyice yapışsın. Bu fazla oynamasın, tamam mı? Bir tane daha keselim. Bir tane daha kesiyoruz aynı şekilde. Şöyle buraya koyduk bantımızı. Buradan küçük bir parçayla bantımızı aldık. Buraya da aynı şekilde yapışkan alta gelecek şekilde şöyle yaptık. Bunları da böyle yapıştırıyoruz. Evet. Şimdi hazır mısınız? Ben hazırım. Bir, iki, üç. Aha! Ve kelebeğimiz hazır. Gördünüz mü? Nasıl uçuyor? Çocuklar nasıl? Nasıl uçuyor? Bakın kelebeğimiz geziyor. Konsun mu yere? Konsun. Bakın. Çok güzel bir kelebek oldu. Ve bugün de e, başarıyla bunu bitirdiğimizi düşünüyorum. Sen görürsün Lamcin. Bu sefer bu iş tamam. Kendinize iyi bakın, tamam mı çocuklar? Hadi görüşmek üzere. <laughs> Yine ben geldim. Nasılsınız çocuklar? Bakalım Barış ne yapmış? Ha, ha, çocuklar elinde baget var. Yoksa dediğimi yaptı mı? Eyvah eyvah. Yapmaması lazım. İnşallah yapamamıştır. Yapamamıştır. Bakalım oyunumuz neymiş? <laughs> Yapamamış yine, gördünüz mü? Yine yapamamış. Yine benim esirim. Ha, sen hiçbir zaman bu lambadan çıkamayacaksın Barış. Ha, yine ben kazandım. Yine ben kazandım. Yaşasın kötülük. Şimdi ben gidiyorum. Tamam mı? Biraz uyumam lazım. Güçlenmem lazım. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere, tamam mı? Kendin... Ah, dur! Ha, dursana! Ha, kaçak var. Ha, çocuklar görüşürüz. Ha, bak! Ha, ha.